Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dün Doğa gitmişti. O yüzden üzgünüm. Evet, bugün size çantamı tanıtacağım. Bugün çantamı hazırladığım için öyle bir tanıtma videosu çekmek istedim. Hemen başlayalım. Evet. Çantam böyle. 1, 2, 3 ve 4 cepheden oluşuyor. Burada da 2 tane su koyma yerimiz var. Evet. Süslerimi göstereyim. Burada bu süsümüz var. Burada da bu var. Burada bu dönüyor. Hemen döndürüp geliyorum. Evet, bu dönmüş hali. Bu da dönmemiş hali. O zaman hemen buradan başlayalım. Evet, buradan bir tane ıslak mendil. Bir tane böyle bir parfüm gibi bir şey. Burada aşırı iyi kokuyor. Böyle krem kutusu ve aynalık. Başka bir şey yok. Burada hem ayna hem de tarak. Evet, böyle. Evet, bu minik bölüme geçiyorum. Evet, buradan cüzdanım, kolalı dudak lips maker'ım ve anahtarlığım çıkıyor. Bu arada o kolalının Sprite'lısı da bende var. Sonraki hedef Fanta'lısını almak. Evet. Orta bölüme hiçbir şey koymadım. Daha oraya yemeklerimi koyuyorum. O zaman bu büyük bölümden devam edelim. Evet, orta bölüme geldik. Orta bölüme de daha yani okulun ilk yılı olduğu için bir tane defter, bir tane not defteri koydum. Bu kapatılan bölüme buraya dosyamı koydum. Bir de kalemliğim var. Kalemlik tanıtmasını sonra çekeceğim. O zaman görüşürüz.